Efendim merhabalar.
Merhaba.
Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Deniz Yazıcıoğlu, Recep Bey Sigorta. Hoş geldiniz.
Efendim, iş yeri sigortası nedir? İş yeri sigortası yaptırırken dikkat edilmesi gerekenler nelerdir ve iş yeri sigortası teminatları nelerdir? Bunlardan bahseder misiniz?
Tabii. İş yeri sigortası çok önemli şu anda. Özellikle pandemi döneminde Allah korusun bir A'dan Z'ye her şeyi karşılıyor. Yangın, sel, su, doğal afet hepsini karşılıyor. Hırsızlık. Ee, yani özellikle esnaf arkadaşlarımızın çoğunun e, zemin katı dükkanları oluyor. E, bunların çoğu su, e, sel sayesinde çok e, zararlar oluyorlar. Özellikle sanayinin bazı bölümlerinde, Kılıçözü Sanayi Sitesi'nde bazı bölümlerinde e, eğimi yanlış verdiğinden dolayı bazı yerlere su basıyor. İçindeki tüm mallar mahvoluyor. İki sene önce bir müşterimizin ofisini iki kere su basmıştı. İkisinin de parasını aldı. Bir tane müşterimizin e, avize dükkanı vardı. Yanmıştı. Tüm parasını aldı. Biz genelde müşterimizin e, muhasebecisiyle diyaloğa geçiyoruz. Elindeki M T A'ya göre alıyoruz. Elinde ne kadar M T A var onu öğreniyoruz. Müşterimizle oturup konuşuyoruz. Elindeki e, mesela dekorasyona kaç lira para harcamış. İçerideki E C'si ne kadar, mesela yazar kasası ne kadar, e, eşyası ne kadar, İçeride işte güvenlik kamerası var mı, kepenk var mı? Bunların hepsini alıyoruz, bilgisayarımıza yüklüyoruz. Müşterimizin beyanlarına göre daha sonra muhasebeden aldığımız belgeleri karşılaştırıyoruz. İçindeki M T A'yı yapıyoruz ama e, çok önemli. Toplamda yani şöyle söyleyeyim dört yüz ile bin, bir buçuk arası, iki arası rakamlar çıkıyor. Bunları gider orta gösterebiliyor. Muhasebesine bu dekontu verdiği zaman direkt vergiden düşürülebiliyor. Yani ben şu anda e, kendi dükkanım da var, orada sigortalıyorum. Kendi galerim var, orada sigortaladım. Çünkü Allah korusun ufak bir şeyde, olayda e, kafamızı yastığa rahat koyup uyumamız gerekiyor. E, yılların birikimine e, mesela iş yerimizde su bastığını düşünsene, sabah geliyoruz mesela bir mobilya atölyemiz var. Tüm her tarafta her şeyin su bastığını düşünelim. Yani yılların birikimi boşa gitmiş oluyor ama sadece bir bin lira, bir buçuk lira gibi e, sembolik rakamlarla dükkanımızı sigortalayabiliyoruz. Masrafların hepsini karşılıyor. Hiçbir sıkıntı olmuyor.
Efendim peki e, bir esnafın e, iş yerine hırsız girdiğinde bunu nasıl kanıtlıyor size?
Evet.
Yani malum günümüzde dolandırıcılık da çok fazla çünkü.
Tabii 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 tabii.
Bunun e, müşterinizden beklentileriniz ne oluyor?
O anda e, direktmen Emniyet Müdürlüğü'nün araması gerekiyor. Emniyet Müdürlüğü'nden geliyorlar. O anda çevrede kamera kayıtları var mı? Ona göre inceliyorlar. E, ona göre masraflarını alıyor. Yani beyan, önemli olan beyan. Ya bir de genelde çoğu iş yerlerimizin önlerinde, sağında, solunda kamera kayıtları var, gözüküyor. Çünkü kilidin kırılması, içeri girilme şekline göre emniyet güçleri bunları raporlandırıyor. O raporlarla beraber e, gelen eksperler oluyor. Sigorta şirketi eksper gönderiyor. Onlar değerlendiriyor. Ya şimdiye kadar beş altı yıldır hiç daha bir müşterimizin masrafını ödememesi olmadı. Hepsi fazlasıyla aldılar. Yani hiçbirinin eksik dahi para aldığını görmedim.
Peki efendim, e, müşterileriniz iş yeri sigortası yaptırırken nelere dikkat etmeli? Bunlardan da bahseder misiniz?
Ya genelde şu anda iş yeri sigortasını yaptırırken e, elindeki emtiana kadar, dükkan içinde ne kadar mal varlığı var. E, bir dükkanın içindeki e, harcanmış olan e, dekorasyon bedeli, işte güvenlik kamerası var mı yok mu? Bunlar dikkate alırlar. E, güzel bir poliçe hazırlıyoruz. Onların emirlerini sunuyoruz. Yani şu anda her esnafın yaptırması gerekiyor. Çünkü çok zor kazanılıyor. Para kolay kazanılmıyor. Yani sadece diyorum ya, sembolik rakamlar bin T L gidiyor. Bu bin T L cebimizden çıkmıyor. Vergi olarak tekrar e, gider olarak düşürülüyor. Hiçbir sıkıntı olmuyor. İleride yani e, diyorum ya dört beş yıldır e, sigorta işiyle uğraşmaktayız. Hiçbir tane müşterimiz mağdur olmadı. Sigortası olup da ev sigortası, konut poliçesi, iş yeri poliçesi olup da hasar almış hiçbir müşteri hasar ödememesi olmuyor. Çünkü sigorta şirketlerimiz çok güzel. Onların e, müşteri hiçbir şekilde mağdur etmiyorlar. E, en büyük hedefleri müşteri memnuniyeti. Ondan dolayı hiçbir sıkıntı olmuyor. Sigortası olan çok rahat e, akşam kafasını yastığa koyup yatabiliyor.